Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndayım. Fatma Topçu'nun tezgahında şöyle güllerle başlayayım. Bugün yeni çiçekler gelmiş. Yalnız muhteşem. Şöyle bir göz attım. Yine sizlerle gezeceğim. Arkadaşlar tam gül mevsimi. Sonbahar. İnşallah nasip olursa, kendi bahçem olursa kesinlikle bu güllerden alıp götüreceğim. Özellikle şu çok güzel.
Soğuk soğuk fark etmiyor mu? Bu sıcak olmayacak değil mi?
Bu da çok güzel ya. Pıtır pıtır.
Bundan 25.
Fiyatları Fatma'yı yakaladıkça arkadaşlar öğreneceğim. Yalnız şuna bir bakar mısınız limonlara? Şu ne ki acaba? Arkadaşlar şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Böyle bir sanki asma gibi.
Nasıl dedi anlamadım.
Sanki asma tarzı bir şey.
Bak bu çiğ Bu aynı dalda çiğ açar mesela.
Ama çok çiçeklerin rengi muhteşem.
Bak burası sarılı açar, burası böyle ebruli açar.
Arkadaşlar bir bakın. Şuna bakar mısınız?
Çiğ renk.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Ha.
Canım teyzem çiçek alıyor arkadaşlar. Her yaşta. Ne kadar güzel. O kadar yaşlı ki ama gül alıyor.
Bağlı lazım.
Şu karanfilin güzelliğine bakar mısınız? Ya karanfil de başka güzel oluyor arkadaşlar ya. Fırça çiçeğine bir bakar mısınız?
Sırf tomurcuk güzeli.
Arkadaşlar çok güzel. Kasımpatları da başka güzel. Çok güzel sukulentler gelmiş. Onları size göstereceğim arkadaşlar. Şu glavcalara bir bakar mısınız? Bir sürü kocaman kocamanlar. Bahçesi olan arkadaşlar gerçekten çok şanslı. Çünkü bahçeye dikildiği zaman çok güzel oluyor. Kumkatlara bakın. Ya muhteşem. Şöyle sukulentlerden başlayayım arkadaşlar. Aldıklarımı da göstereceğim size. Bu sanırım kivi. Renklenmemiş ama kivi eminim.
Hoş geldiniz, buyurun.
Şundan da aldım birkaç kere ama büyütemedim. Bir tane daha aldım. Keseceğim.
Aynen suyu içinde.
Bakalım.
Aynen.
Bir ilgilenemedim. Unuttum falan herhalde. Gerçi terasta nerede onu da bilmiyorum. Bir kesmiştim komple.
Üzerine yeşil yaprağı gelir aynı böyle. Kocaman böyle. Döndükçe
Hala eleganslar var. Çok güzel arkadaşlar. Bu elegans çok güzel bir bitki. Hakikaten.
sevmiyor. Işık az. Cam, aynen camdan ışık aldım yeter.
Bakar mısınız şu güzelliğe?
Tamam.
Tam kaktüslerin de çiçek açma mevsimi.
Aynen.
Allah'ım şu pıtırcığa bir bakar mısınız arkadaşlar? Bir bakar mısınız? Netleşmedi.
Hoş geldiniz abla.
Bu nasıl bir güzellik?
Sağ ol, Allah razı olsun. O mercan köşkü aynen.
Pembe telgraf.
Ondan 15 lira.
Ben de sizlerle bakıyorum arkadaşlar. Yalnız çok güzel.
Mesela rezillik çok geliyor bunlar.
Hibrit echeveria, bunları biliyorum ama şu Spring Time değil arkadaşlar. Bu farklı bir karasula, adını şimdi unuttum ama şu kalonşalar da çok güzel. Şu sanırım yuvarlak seneci o. Şu lahanaların güzelliğine bir bakar mısınız? Süs lahanalarının. Böyle bir muhteşemlik yok gerçekten arkadaşlar.
Çıkar çık artık o.
Yalnız şeker begonyanın büyüklüğüne bir bakın. Kocaman.
Ya ölmez.
Muhteşem.
Çok su verme. Tabii tabii sıcak duracak.
He?
Aynen. Ne kadar? Bunlar 30. Bunlar büyük saksı. Çift alırsak 50 yaparım bunlar.
Şunların bir güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Kaloriferde yedi duruyor değil mi?
Tamam aynı kaloriferi yer durur. Ortaya ama şık gelir üzerine. Onlar 15'te 12,5 yaparım sana.
Şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar şunların şu dikenlerine bakın. Kaktüs sevenler için çok fena dikenleri var.
Burada da şu anda özel tomurcuk bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şöyle alıp gidiyorum da evde ölüyor bir tane.
<laughs> Teyzem alıp gidiyorum evde ölüyor diyor. Oluyor teyzem, hepimizin başına geliyor desem. Arkadaşlar şu da çok güzel yalnız.
En rezilliği gelen.
Testere atlas.
Şunlar ne güzel şunlar.
Onlar 20.
Nanelerin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Onlar özel tür.
Bakar mısınız arkadaşlar? Yalnız çok güzel, çok güzel.
Ha, aynen ev içinde.
Bunun saksısı.
Kuzum bunların fiyatı nedir?
Büyük saksı koyabilirsin.
40. Açelya diyemedim de bunların dedim. 40 lira arkadaşlar. Çok güzel yalnız açelyalar. Hep dikkatimi çekiyor ama hiç büyütmedim.
Ya hiçbir şey olmaz.
Bakımını da bilmiyorum ama.
Teşekkür geliyorlar hep ya. Hep teşekkür geliyorlar. Çok güzel oldu diye.
Bakın arkadaşlarımız çok güzel. Çoktur çünkü.
Saksıya mı?
Aynen. Büyük saksı al bak.
Levisyalar. Of şu güzelliğe bir bakın.
Büyük saksı şöyle bak.
Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın. Beyaz levisya da biraz zor bulunuyor diye biliyorum.
Şunun gibi saksı varsa elinde. Varsa, ha onun içine koy.
Bu levisyalar ne kadar kuzum?
Onun
Sıcağı soğuğu
50 lira arkadaşlar. Yalnız şu güzelliğe bir bakar mısınız? Muhteşem. Arkadaşlar şu ben almıştım, saksısını değiştirmiştim ya. Bu bir telgraf ailesinden. Ya aynı aileden. O kadar güzel oldu ki. Bunun fiyatı nedir kuzum? 25 lira arkadaşlar. Yalnız kocaman, devasa. Birden o kadar güzel büyüdü ki balkonda size göstereceğim. Bir de farklı renklisini de almıştım. Böyle bundan da almıştım. Yalnız çok güzel büyüdü. Ben öyle büyütebileceğimi de hayal etmemiştim yani. Sabah 1-2 saat güneş alıyor. Yeterli oldu atölyenin balkonunda. Arkadaşlar bakar mısınız? Yalnız şu sarıya bayıldım. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel.
Yalnız kocaman falkata. Ne şöyle. Şu paskalyalar ne kadardı kuzum? Kusura bakma, paket hepsi 50 lira. Arkadaşlar vallahi paket yapıyor. Fatmacığım soramıyorum çok. Ama öğreneceğim yine. 50 liraymış arkadaşlar. Çok güzeller yalnız. Bir, iki renk görüyorum burada. Şunun bir güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bunların arkadaşlar şunların bir güzelliğine bakın. Daha önceki videomda göstermiştim. İsimlerini de söylemiştim ama ben bilmiyorum bunun ismini. Şöyle. Üstünde yazmıyor sanırım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Instagram'da Fatma Topçu, Çiçekçi Fatma Topçu yazın çıkıyor arkadaşlar. Şu kalonşinin renginin güzelliğine bir bakın. Allah'ım Allah'ım. Yalnız çok güzeller arkadaşlar. Şurada her renk var. Bir set yapılabilir aslında. Böyle bir... Yalnız şu çok başka bir güzelmiş. Birkaç tane kaldı benim. Hep verdim biliyorsunuz. Çünkü atölyeyi boşaltacağım arkadaşlar. Atölyeyi kapatıyorum yani yeni yılla beraber. O yüzden mecburen balkonu boşaltmak zorundayım. Demir oraya taşınacak. İnşallah size video çekeriz. Demir'in bakamaz arkadaşlar. Hani bu çiçeklere bakamaz. Sukulent ve kaktüslere bakabiliyor ama hani sulayabiliyor ama bu çiçekleri, sardunyalara vesaire bakamayacağını düşünüyorum. Çocuğa da çok da böyle sorumluluk yüklemek istemiyorum. Dersleri var, işleri var derken. Ama bu yıl çalışmayı bırakıyorum yani atölyede. Mülkü bana ait olduğu için Demir oraya taşıyacağım. Orada daha rahat edecek. Ben teraslı alanıma geri döneceğim. Sadece çiçeklerle ilgileneceğim artık. Kendime yeni bir bebekhane yapacağım. Aktif satışa başlayacağım yeni yılla beraber. Bütün seraları gezeceğim Türkiye'deki ve alışveriş yapacağım. Gezerek alışveriş yapacağım. İnşallah sizlerle de paylaşacağım zaten. Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakar mısınız? Yalnız çok güzel. Sukulent ve kaktüsleri tekrar göstereyim arkadaşlar.
Almadığım şey. Aa, aldıklarımı gösterecektim size. Şöyle arkadaşlar yine keseceğim bunları. Hepsini budayacağım. Video çekerim yine. Şunu tekrar aldım dediğim gibi. Bundan da var bir sürü ama büyümüş. Keseyim, çelikleyeyim bir sürü. Bebek yapayım yani. Bunları da çelikleyeyim. Bu sedumumdan da vardı ama şu profilikam da var. Yine yapraklarını alacağım arkadaşlar. Çok güzel bebek veriyor. Biraz bebekleri yavaş büyütüyor ama çok güzel bebek veriyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Şuraya da bir bakayım yine. Hepinize sevgiler dostlar.